Damla Ersubaşı eski eşi Mustafa Can Keser ile barıştı mı? İlk defa bu detay ortaya çıktı. Ünlü çift ihanet yüzünden boşanmıştı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sihirli Annem dizisi ile yıldızı parlayan Damla Ersubaşı, geçtiğimiz Eylül ayında boşandığı eski eşi Mustafa Can Keser ile barıştığı iddiaları ile gündeme geldi. Konuya ilişkin fotoğraf ortaya çıktı. Ünlü oyuncu Damla Ersubaşı'nın ihanete uğradığı iddiası ile 2020 yılında eşi Mustafa Can Keser'den boşanmıştı. Hatta Mustafa Can Keser'in birkaç kadın ile yakalandığı iddia edilmişti. Hatta o dönem fotoğraflarda basına sızmıştı ancak ünlü çift barıştı. Damla Ersubaşı'nın eşi Mustafa Can Keser Instagram hesabının hikaye kısmından paylaştığı fotoğrafla barıştıklarını duyurdu ve fotoğrafın üzerine de manzaram ve kalp emojisi de koymayı ihmal etmedi. Bir süredir ekranlardan uzak olan Damla Ersubaşı ve Mustafa Can Keser çiftinin Zehra ve Zeynep Nisa adında iki kızı var. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.